Herkese merhabalar. Kariyer açılımımıza hoş geldiniz. Bugün Instagram'da yapmıştık oylamasını. Ee, en yüksek oyu kariyer açılımı aldığı için ilk önce onunla başlamak istedim. Yoksa diğer seçenekleri de tabii ki ilerleyen günlerde açılımını yapıyor olacağım. Ee, deste seçmeli bir açılım olacak. Bu iki desteden hangisine uyumlanırsanız <clears throat> bu iki karttan o kartı seçebilirsiniz. Birazcık açıyı da şöyle odaklayalım. Ee, zaten Instagram'da da paylaşmıştım. Desteleri belki çoktan seçtiniz. O yüzden e, henüz seçmediyseniz durdurup seçebilirsiniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Birinci deste, ikinci deste olarak göstereyim. İkinci desteği kenara alacağım. Selamlar sevgili birinci deste. Hermit kartını seçenler. Kartlarınızın açılımını tamamlayalım. Tam görünmüyorlar. Ee, şimdi öncelikle birinci deste. Ben Hermit'i seçtiğiniz için, yani normalde Ermiş kartı. Ee, sonuçta bu kartı da siz seçtiniz, o yüzden bunu da yorumlamak istiyorum. Ee, bu kartta, bu enerjide şöyle bir durumdan bahsedilir. Hani multitask, multitasking, işte monotasking bilirsiniz. Aynı anda birçok iş yapmak ve aynı anda sadece tek bir işe odaklanmak e, durumları vardır ya. Bu çok monotasker bir kart, kart bir kere her şeyden önce. E, içe dönen, daha kendini çalışmaya vermiş bir kart. Artık ne üzerinde çalışıyorsanız biraz onun içinde kaybolmuşsunuz gibi. Zaten kartta da parlamadan gösterebilecek miyim? Ee, kitaplar dolu, kendi başına çalışan bir ermiş enerjisi var. Şimdi gelelim kartlarınıza. Ee, öncelikle Biraz sıkıntılı bir dönemden geçmenize rağmen bu dönemi dışarıya da pek aktarmıyorsunuz gibi denge kartıyla beraber. Şöyle ki kılıç üçlüsüyle bazı kayıplar, sıkıntılar e, yaşanmış olabilir. Kariyer anlamında içiniz biraz buruk. Haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Ya da haksızlığa uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Beklemediğiniz bir insandan bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Beklemediğiniz yerden bir e, vurgun yemiş olabilirsiniz. <clears throat> Dışarıdan böyle görünse de, e, pardon dışarıdan böyle görünmese de siz bunları yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü dışarıdan neden böyle görünmüyor olabilir? E, sürecinizi çok içsel yaşıyorsunuz olarak çıktı kartlarda. E, şimdi burada kılıç üçlüsü çıktığı için şunu da söylemek istiyorum. Sadece iş yerinde uğradığınız e, hayal kırıklığı ve sırtınızdan bıçaklanma, haksızlık, bir vurgun yemek, bu tarz durumların dışında aynı zamanda özel hayatınızda da, yani ikinci bir senaryo olarak dışarıdaki hayatınızda yaşadığınız kayıp ve sıkıntıların da sebebiyle işinize odaklanamıyor, kariyerinize odaklanamıyor olabilirsiniz. Onun dışında hali hazırda bir yerde çalışıyor olmayanlar için zaten çok uzun süredir böyle bir süreçten, böyle bir yokluk, kayıp sürecinden geçtiğinizi ve bu dönüş alamadığınız süreçleri haksızlık olarak gördüğünüzü düşünüyorum. Ortalama bir kısmınız için ha, kimlerle uyumlandım bilmiyorum ama son bir beş aydır falan böyle bir keyifsizlik, ee, özellikle işsizlik durumu varsa e, yanıtsız kalmak, olumsuza düşmek söz konusu olmuş olabilir. Denge kartıyla da çok sabrettiğinizi görüyorum. Yani çok sabretmişsiniz. Henüz e, verdiğinizi alamadığınızı düşünüyorsunuz. Yani verdiğiniz çabanın karşılığını da alamamışsınız gibi düşünüyorsunuz. Şimdi burada e, aşıklar kartıyla kalbine doğru geleni içine sin, sineni seç e, der bu kart bize aslında. Hmm, bunu, bu aslında şeytan kartının zıttı bir karttır. Aşıklar kartı. O yüzden hani şu anlamı da çıkartabiliyorum.
Takıntı yapmadan, saplantı haline getirmeden ve olumsuza düşmeden, hani içine sineni, kalbine doğru geleni seç der. Artık e, hangilerinizin bu mesajı duyması gerekiyordu bilmiyorum ama e, bu kart negatif çatışmalarınız sürse de o negatif insanlardan uzak durup siz içinizden geleni, kalbinize sineni yapın demek ister. Onun dışında burada Four of Visions, saçım pardon, umarım çıkmıyordur bütün okuma boyunca saçlarım. Ee, Five of Visions, e, kupa beşlisi. Kupa beşlisi. Şimdi normalde kupa beşlisi kartında e, tarot, klasik tarot destesinde farklı bir çizim var tabii ki de. Orada e, yere düşen iki kupa, kişinin elinde henüz devrilmemiş olan da üç kupa resmedilir. Yani bir kayıp var evet ama bunun bir zaferi de gelecek. Şimdi bu kartta ise ben birazcık yakınlaştırayım bunu size parlamadan. Bu kartta ise e, şöyle resmedilmiş. Bakın görüyorsunuz, biraz masalsı bir deste bu deste. E, nehre doğru koşan bir çocuk var, bir kız var. E, bu kız altın topunu düşürüyor nehre ve e, kurbağa da sinsi sinsi gülümsüyor. Çünkü kurbağa aslında sonunda e, kendisini öpecek prensesin geldiğinin ve prense dönüşeceğinin farkında. Ama e, buradaki kızımız sadece endişe ve panik içerisinde. Çünkü kaybettiği şeye odaklanıyor. Oyuncağının kaybetmiş olmasına. Halbuki bu oyuncağı, bu kaybın onu bir prense getirdiğinin bilincinde değil. Bunu da neden anlattım? E, şu anda çok olumsuz, negatif ve kayıplarınızı görüyor olsanız da aslında bu çok olumlu bir karttı burada. Ee, ikisi de. Denge kartı da öyle gerçi. Sonuç olarak aslında sizi bekleyen daha büyük bir kazancın olacağına işaret eder. <clears throat> Yani geçici bir hayal kırıklığı yaşadığınızın aslında güzel şeylerin geleceğini, kendinizin de beklemediği şekilde, yani burada hani kaybetti şu an sadece onu görüyor çünkü ne olacağından habersiz. Kendinizin de beklemediği şekilde size olumlu dönüşler olacağının da bir mesajıdır. Şimdi gelelim kule kartına. Ee, kule kartı burada, ben kartları size göstererek anlatmayı seviyorum. Ee, normalde kule kartı bir yıkım ve bitiş e, gösterir. Ancak bu destede bir yıkım ve bitiş evet gerçekleşmiş. Ancak görüyorsunuz ki enkazdan Net görünüyor mu? Bu enkazda da kendine aynı şekilde bu enkazı yuvaya dönüştüren de kuşlar var. Yani sizin desteniz birinci deste nasıl geldi biliyor musunuz? Olumsuz şeyler var. Evet, bir kısmınız için e, en az beş aydır ortalama olarak e, bir sıkıntı yaşadığınızı, haksızlıklara uğradığınızı ve çok sabrettiğinizi, çok içe döndüğünüzü, istediğiniz yere bir türlü ulaşamadığınızı finansal ve kariyer anlamında görüyorum. Ancak e, sizin hani tam aklıma şey geliyor, e, Yin Yang sembolü, her <laughs> şerde bir hayır vardır demek istiyorum. Yani bu iki kart tam olarak o şekilde çıkmış. Şu anda evet siz bu yıkımı görüyorsunuz, bu yıkımı yaşıyorsunuz bir süredir. Ya da bu kaybı yaşıyorsunuz, bu kaybı yaşıyorsunuz, haksızlık ve bıkkınlık içine girmişsiniz. Ama hepsinin altında aslında size yavaş yavaş böyle işlene işlene geri kazancı geri dönüyor olacak. Ee, burada Değnek Prensi'yle bitiriyoruz. Kapanışı Değnek Prensi'yle, Asa Prensi'yle yapıyoruz. Şimdi Asa Prensi hazır mıyım, değil miyim gibi tereddütler yaşayabilir. Ee, bir süre zaten siz de o enerjide kalacaksınız gibi. Ancak e, Değnek Prensi bir yandan da risk alan bir enerjidir. Bakın hareket enerjisinde. Zaten klasik tarot kartlarında da e, Değnek Prensi, Asa Prensi hareket halinde gibi resmedilmiş farkındaysanız. Yani bir şeyler harekete geçecek arkadaşlar ama burada bir risk alan bir çocuk görüyorsunuz. Öyle diyeyim size. Ee, kaçmak yerine risk almış ve bu aldığı riskin de karşılığını fazla fazla alacağını hem denge kartıyla hem kupa beşlisiyle hem de kule kartı, bu, bu destedeki kule kartıyla görüyorum. Siz kalbinizle bir seçim yapıyorsunuz, bir risk alıyorsunuz ve bunun karşılığını gani gani alıyorsunuz umarım diyelim. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Ee, birinci deste. Ben ikinci desteyle devam ediyor olacağım. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Kartlarımı, destemi toplayayım ve ikinci desteyle devam edelim. Evet sevgili ikinci deste, The White Heart destesi, e, kartını seçenler. Sıfır kartı, Joker kartıdır aynı zamanda. Şöyle görünüyor mu? Şöyle şuradan başlayalım.
Ee, şimdi ikinci deste ben bir şeylerin, bir başlangıcın, yeni bir iş fikrinin veya yeni bir kariyer planının veya yeni adımların finansal anlamda eşiğinde olduğunuzu görüyorum ve güç kartıyla da e, yeni başlangıçları sıfır kartından çıkarttım. Ama güç kartıyla da e, bir ön planda olma, harekete geçme isteği, bir öne çıkma, kendini gösterme isteği, e, cesaretini gösterme isteği seziyorum. Şimdi burada tılsım dokuzlusu ve değnek dokuzlusu, peşine asılan adam gelmiş. Öncelikle yani çok fazla emekler verilmiş ve belli bir noktaya gelinmiş olarak düşünüyorum. Ben sizi şu anda çok güçsüz bir konumda olduğunuzu düşünmüyorum. Ee, verilen emekler var dokuzlu kartlarla. Yani bazı e, challenge'lar aşılmış, bazı dersler alınmış, bazı kayıplar verilmiş, bazı zaferler elde edilmiş, bir mücadele edilmiş ve bir noktaya gelinmiş. Ancak daha fazlasına gitme isteği nedeniyle bir çıkmaza girmiş olabilirsiniz. Veya yeterli miyim? Gerçekten olmam gereken yerde miyim? Gerçekten yapmam gereken bu mu? Bu, bu işimi yapmalıyım veya bu adımı mı atmalıyım finansal anlamda diye böyle bunları diye diye bir askıya alınmış. Halbuki e, dokuzlu kartlardan anladığım kadarıyla yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz aslında. Hani onuncu kartlar serinin tamamlandığı kartlardır ya. dokuz, dokuzluları çıktı. Zaten hani yaşayacağınız bir sürü olumlu olumsuz şey yaşamışsınız, bir sürü şey mücadelenizi vermişsiniz. Dokuzlu kartlara gelmişsiniz. Hani yüzüp yüzüp kuyruğundasınız artık. <coughs> Pardon. <coughs> Burada artık risk alınması gerekiyor. Herkesin beklentisini karşılayıp herkese hitap etmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak sizin kazanmanız kendi çizginizi oluşturur. Kendi çizginizi oluşturmaktan geçer. Pardon. Yani o çizgide kalmak gerekir ya bazen. Mesela sallıyorum, örnek veriyorum. E, sosyal medyada kime hitap edildiği olabilir. İşverenin beklediklerini karşılamaya çalışmak olabilir. Biliyorsunuz çeşit çeşit e, para kazanmanın kolay yolları var. Ancak sizin e, bu riski al, almaya düşünme enerjisindesiniz. Bir güç gösterisi yapma enerjisindesiniz. Ancak kartlardan verilen uyarı şöyle ki sizin kendi çizginizde giderseniz sizin kazancınız oluşacak zaten. Kendi kitleniz. Yani bu sadece sosyal medya için o geldi aklıma. <laughs> Kuştan nedense aklıma Twitter falan geldi. Ee, şöyle de olabilir. Şimdi iş yerinde bir patronun gözüne girmeye çalışan tipler olur, yalakalar. Belki acaba kendinizi hani öyle mi yapmak gerekiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Veya başvurduğunuz işlerden sizin içinize sinmeyen ama çok para kazanabileceğiniz, kolay para kazanıyor gibi görünen e, işler mevcut da olabilir. Hani yani nasıl diyeyim, kendiniz olmaktan vazgeçmemeniz gerektiği bir içe dönüş sürecinizin gerçekleşmiş. Ondan sonrasında kılıç asıyla zaten size bir adım gelecek. Şimdi şöyle, sizin e, çok uzun süredir beklediğiniz, askıda kalan bu işiniz neyse, kılıç ası bakın haberiyle, bir adımıyla bir adım atma enerjisidir. Aslar zaten e, bir oluşum enerjisidir, başlangıç enerjisidir. Kılıç ası düşündüğünüz o adım neyse, beklediğiniz ve o yüzden askıda kaldınız, çok pardon. E, bu gerçekleşiyor ve sonrasında da kapanışı kupa üçlüsüyle yapıyoruz. Kupa üçlüsü <laughs> normalde dans eden üç tane e, kız resmedilir klasik tarotta. Burada da bunlar <laughs> dans ediyor. E, bir kutlama enerjisi çıkmış. Yani siz şöyle özetleyebilirim ki e, siz arkadaşlar zaten e, sıfır nokta sıfır seçseniz de bir başlangıç konusunda sıfır noktasında değilsiniz. Siz bir yerlere gelmişsiniz aslında. Siz sadece şu an kendinizi askıya almışsınız bakın. <clears throat> Ters dönmüş düşünüyorsunuz da düşünüyorsunuz. Askıda kalmış bazı şeyler. Böyle diye diye kendinizi çok pasif bir enerjiye almışsınız ve bu sizi çok geriyor. Çünkü siz güç, gücünüzü göstermek istiyorsunuz, potansiyelinizi göstermek ve cesur adımlar atmak istiyorsunuz. Ee, yanlış bir adım atmadan zaten siz, size bir adım gelecek. Size zaten gelen bir adım olacak. Siz bu adımı takip edin. Kendiniz olmaya devam edin ve sonrasında çok güzel bir kutlama enerjisi. Yani bu istediğinizi almaktır aslında. Neyi bekliyorduysanız, bakın asıl, asılan adamdan hemen sonra kılıçası ve sonrasında da kutlama enerjisi çıkmış. Çok güzel geldi. Ee, ben ikinci destenin bu kutlama enerjisinin en geç Temmuz'a kadar gerçekleşeceğini Ee, öyle bir enerji alıyorum kartlardan da. Bu kutlama enerjisini, yani neyi bekliyorsanız gerçekleşmiş olması olduğu e, zamana geçişinizin en geç Temmuz'a kadar, e, yani yaklaşık beş altı ay içerisinde zaten bütün bu süreçleri atlatmış ve kutlama enerjisinde umarım olacağınızı düşünüyorum. Öncesinde de olabilir, en geç o şekilde görüyorum ben. Hani Temmuz'da bir kutlama yapacak olabilirsiniz. Belki bir, e, bir, bir şey almak istiyorsunuz. Hani bir iş süreçlerini atlatacaksınız. Temmuz'da o şeyi alabilirsiniz. Bunu da e, duyması gerekenler vardı belki. Ama sonuç olarak <clears throat> bu süreç nasıl olursa olsun siz zaten dokuzlu kartlara gelmişsiniz. Belli bir yere gelmişsiniz. Evet, şu an askıda kalmış olabilirsiniz ama size bir adım geliyor ve siz sonrasında bunu kutlamayla taçlandırıyorsunuz. Çok güzel geldi ikinci destede. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı veya yorum bana yap yaparsanız çok mutlu olurum. Okumak isterim yorumlarınızı. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum hepinizi.